G G kayıp. G G kayıp abi. G G kayıp. Nice kayıp abi. Nice kayıp abi. Harika kayıp. Harika kayıp. Harika kayıp abi. Nice kayıp abi. Nice kayıp abi. Kayıp değil abi. Bende abi. Abi! Bak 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 bak, çorabımın altı yırtıktı. Artık çorap alabileceğim. Çorabımın altı yırtıktı, artık çorap alabileceğim. Görünüyor mu bilmiyorum. Ah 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 şu an yerde yatıyorum. Şu an şu an yerde yatıyorum. Ah oh. Şu an yerde yatıyorum abi. Abi şu an yerde yatıyorum. Oh. Ah, adrenalin.